Evet Tarık, amacımız bu duvarlara çarpmadan geçmek. Evet çarpmamamız lazım. Aa, ne oluyor? Yıldırım çarpıyor. Evet oğlum, dikkatli ol. Al bakalım, sana vuracağım. Aa, ne yapıyorsun? Ha, ben de düştüm arkadaşlar. Hadi bakalım hadi bakalım. Hop şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Tamamdır Tarık, bak sakın beni ittirme, tamam mı? İttirmem, merak etme, güven bana. Tamamdır arkadaşlar. Allah Allah, Tarık gitti, Tarık gitti. Aa, düşüyordum. Evet arkadaşlar, burada ne yapacağız? Direkt zıplamamız lazım. Hadi hop tamam. Allah, zıplayamadım arkadaşlar. Tekrardan geri dönüyoruz. Tamam, aha E harfi geliyor Tarık. E harfi geliyor bak, görüyor musun? Evet geliyor. Al bakalım. <laughs> Seni aşağı attım. Çok komik. <laughs> Böyle arkadaşlar birbirimizi aşağıya atabiliyoruz. Tarık sen beni aşağı atma, tamam mı? Atacağım, sen görürsün. Hayır Tarık atma beni. Aa, Tarık da beni aşağı attı arkadaşlar. Tamamdır neyse, tamam. Tamam Tarık, trollemek yok, tamam mı? Adam akıllı geçeceğiz. Tamam hadi, trollemek yok. Evet arkadaşlar, Allah ne oluyor benim, ne oluyor? <gasps> Tarık Blazer geldi. Tarık Blazer geldi. Dikkatli ol. Aman Allah'ım, ateş topu fırlatıyorlar. Evet Tarık dikkatli ol. Tamamdır abi, çok iyi gidiyoruz şu anda. Mükemmel gidiyoruz abi. Şimdi bunu nasıl geçeceğiz? Bunu zıplamadan geçebiliyoruz Tarık. Şöyle köşeye geçiyorsun. Allah düştü bir Tarık. Demek ki geçemiyormuşuz. Allah arkadaşlar bakın, sıfır geliyor, sıfır geliyor. Tarık sen soldan ben sağdan, tamam mı? Tamam hadi, ben içinden geçeceğim. Tarık içinden geçmeye niye çalışıyorsun kardeşim ya? Zaten normal bir şekilde. Of abi bayağı zor. Tarık aynen tam buradan geçiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Allah Tarık düştü. <laughs> Burada ne yapacağız arkadaşlar? Buradan da şöyle hop tam zamanda işte bu Ferited ailesi, tamamdır. Hadi bakalım. Allah ne oluyor? Tarık neredeyiz biz şu an? Aman Allah'ım, yaprakların içindeyiz. Evet Tarık, bu yapraklar sayesinde bir şey göremiyoruz. Bak dikkatli ol. Evet ama kolay geldi. Lan Tarık vurmasana bak. Bana bir daha vurursa seni aşağı atarım. Hadi bay bay. <laughs> Aşağı attım Tarık'ı. Çok komik. Sen bana vurdun Tarık, bana ne? Sen bana vurdun, sen bana vurdun. Sen bana vurursan ben de seni aşağıya atarım. Tamam oh be. Oğlum baba bir şey geliyor şuradan. Aa geliyor arkadaşlar, şuradan hemen zıplayalım. Tamamdır arkadaşlar, süper gidiyoruz şu anda. Mükemmel gidiyoruz. Of bu bayağı bir zor, bu bayağı bir zor. Hadi bakalım geçebilecek miyiz? Geçemedik abi, evet. Aa ateşler geldi, ateşler geldi. Tarık dikkatli ol. Ana yanıyorum. Evet Tarık yanarsın, dikkatli ol kanka. Olamaz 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 olamaz. Şuraya zıplamam lazım. Hemen arkadaşlar, Allah yandım Ferited ailesi. Eyvah olsun arkadaşlar, çok fena yandım. Aşırı zorlaştı arkadaşlar. Gittikçe zorlaşıyor Tarık, dikkat et. Evet kanka aşırı zor. Evet arkadaşlar Tarık şu anda 21 görmüş olduğunuz gibi, ben de 19'um ama Tarık'ı yeneceğim. Hayır yenemeyeceksin. Yeneceğim Tarık seni, sen görürsün kardeşim. Oha arkadaşlar gene birisi geliyor, bir şey daha geliyor. Hadi bakalım Tarık'ı ittirelim şöyle. <laughs> Tarık aşağı düştü. Bak ben de sana yapacağım aynısını, görürsün. Yapamazsın. Allah arkadaşlar Tarık vuruyor. Allah arkadaşlar vuruyor Tarık bana. Al bakalım Tarık. <laughs> Yeneceğim Tarık seni. Hayır yenemezsin. Evet arkadaşlar 22 oldu. Olamaz. Tarık bana da vurdu. Tarık bana da vurdu. Hayır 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 tamam. Ne diyor arkadaşlar burada? Eyvah. Tarık tavşanlar geldi. Oo, tavşanlar bize saldırıyor. Tavşanlar bize saldırıyor. Ama ne oluyor? Arkadaşlar tamam süper. İki kalbimiz kaldı ama hayattayız şu anda. Evet tavşanlar doldu. Evet Ferited ailesi şöyle. Hadi abi zıplayamadım ya. Tarık arkadaşlar şu anda 22 puan. Ben de 24 puanım. 1 puan kaldı. Evet abi 1 puan sonra ben kazanıyorum ve hayır kazandım arkadaşlar. Tarık istediğin kadar beni aşağıya at ama oyunu ben kazandım. Olamaz. Evet arkadaşlar oyunun kazananı benim. Evet Tarık yenildiğin için şimdi benim dediğim bir şey yapacaksın, tamam mı? Ne yapacağım? Tamam söyle. Tarık şimdi yenildiğin için kardeşim eşek gibi anır. Of ya niye? Yapacaksın Tarık, bana ne, yenildin kardeşim, yenildiğin için yapacaksın. Tamam yapıyorum. Yap bakalım. Aa, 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 aa.
<laughs> Tamamdır Tarık, süper. Hadi bakalım şimdi bir sonraki oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Bu sefer sen yenileceksin ve ben kazanacağım. Sen eşek gibi olacaksın. He Tarık çok düşünüyorsun kardeşim. Vallahi var ya, hayatta öyle bir şey olmayacak ve ben kazanacağım ve gene sen aynı şeyi yapacağım. Bak arkadaşlar ben 2 oldum, Tarık henüz 1 bile olamadı. Sen daha bir tane bile geçemedin Tarık. Geçeceğim, sen merak etme. <laughs> Allah! Tarık ne yapıyorsun? Hile yapıyor, hile yapıyor. Olamaz. Arkadaşlar of of of, Tarık bana yetişti. Tarık bana yetişti. Sen bittin Tarık, sen bittin. Ben de seni aşağı atacağım. Hadi bakalım şöyle geçelim. Tamamdır Ferited ailesi. Oğlum sen bittin Tarık. Aha, asıl sen bittin. Hadi bakalım abi, şuradan zıplayacağım, şuradan zıplayacağım. Hadi işte bu. Tarık zıplayamadı. <laughs> Tarık yine ben kazanacağım ve sen yenileceksin kardeşim. Sen yenileceksin ve tekrardan sana istediğimi yaptıracağım. He, görürsün. He? Ne oluyor? Onu arkadaşlar durduk yerimizde. Aa, kıpırdayamıyoruz. Abi kıpırdayamıyoruz. Aa, kıpırdayamadık neyse. Herhalde arkadaşlar oyunun bir şeylerinden bir tanesi oldu. Neyse oyuna geri dönelim. Abi tamam, şuraya da geçiyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Ben 7 puanım. Tarık da 4 puan arkadaşlar. O yüzden ben rahatım abi. Hiç sıkıntım yok. Ben seni tekrardan yeneceğim. Şöyle zıplayalım. İşte bu arkadaşlar. Tarık gene zıplayamadı. <laughs> Ya olamaz. Kaybediyorum. Evet arkadaşlar Tarık kaybediyor. İşte bu bir tanesi. Hadi bakalım. Tarık kaybedeceksin oğlum. Sen kaybedeceksin var ya. Sen bu sefer bu yeli kazanamazsın. Ve ben seni 2-0 yeneceğim. Rüyanda görürsün. He, rüyamda görürmüşüm. O ne diyor? Allah! Tarık Creeper. Tarık Creeper dikkat et abi. <gasps> Arkadaşlar bak Creeper var orada, görüyor musunuz? Hemen arkadaşlar şöyle Creeper'ı değmememiz lazım. Tarık Creeper aşağıya at. Tamam abi, Creeper aşağıya düştü çok şükür, süper arkadaşlar. Hadi abi geçiyoruz arkadaşlar, geçiyoruz şöyle. Allah, Tarık ne yapıyorsun? Abi Tarık hile yaptı. Tarık hile yaptı. Yo ne hilesi? Sen de aynı şeyi yapmıştın. Aa, bak yine aşağıya atıyor. Bak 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 yine aşağıya atıyor arkadaşlar kazanmak için. Bak anca sen öyle kazanırsın. Eyvah ne oluyor? <gasps> Allah ateş topları geliyor, ateş topları geliyor. Tarık sen anca böyle kazanırsın işte kanka. Sen normal kazanamazsın. Kazanırım kazanırım, sen merak etme. Şöyle arkadaşlar geçelim geçelim geçelim. İşte bu. <laughs> Tarık geçemedi. Son anda geçti arkadaşlar. Şimdi buradan da şöyle geçiyoruz abi. Hop tamamdır. Oh be tamam oğlum, ben kazanacağım, sen görürsün. Kazanamayacaksın Tarık, kazanamayacaksın. Şöyle ortadan arkadaşlar, tam ortadan. Tamam Tarık da öyle geçti. Hadi abi biraz da şöyle hadi. Aa, Tarık aa, ne yapıyorsun abi, var ya sana bunu ödeteceğim. Sen bittin oğlum. Sen bittin Tarık. He, sen bittin, aynen aynen. Oo arkadaşlar Tarık zombiler kovalıyor. <laughs> Sen bittin oğlum, sen bittin. Ben de seni aşağı atacağım. Allah bak gene vuruyor, bak gene vuruyor. Bak bir daha vurma bana, ben vurma. Allah ben de düştüm arkadaşlar. Olamaz. Olamaz abi. Tarık 17 puan, ben 20 puanım. Hadi abi 25'te bitiyor. 25'te bitiyor. Olamaz. İkimiz de geçemedik. Abi ikimiz de geçemedik. Tamam oh be tamam. Ben üstteyim şu anda. Evet geçiyorum abi, geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Hop tamamdır abi, 21 oldum. Tarık da 18 oldu. Kazanan ben olacağım gene arkadaşlar. Gene ben kazanacağım. Hemen burada. O bak bak bak. Ne yapıyorsun? Aa, vurma. Vuruyor bana arkadaşlar. Tarık vuruyor, gördünüz mü? Hileci Tarık. Hadi burada zıplıyoruz, burada zıplıyoruz. İşte bu arkadaşlar, tamamdır. Şu an 22 oldum. Ben kazanacağım abi, ben kazanacağım. Şurada ortasından zıplayacağım arkadaşlar. Şöyle ortası. Aa! Lan ne yapıyorsun? Hileci Tarık ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Vuruyor bana. Ben de Tarık sana vuracağım. Sen bekle oğlum, bekle. Al bakalım, al bakalım. Aha ikimiz de geçemeyeceğiz. <laughs> İkimiz de geçemedik. Bu da bayağı bir zormuş arkadaşlar. Evet bu bayağı bir zormuş. Bu nasıl gideceğiz Ferited ailesi? Şöyle sağdan. Tam. Aa bak beni gene attı. Bak beni gene attı. Bak bunları yazıyorum Tarık. Bunları yazıyorum, haberin olsun. Allah bak gene vuruyor. Bak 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 arkadaşlar. Bu Tarık'ın yaptığını yazıyorum bir yere. Bak ben de sana aynısını yapacağım. Sen görürsün. Al bakalım, al bakalım. Ben de sana aynısını yaptım.
Böyle aşağı atarım işte seni. Sen bittin oğlum, sen bittin. Hayır sen bittin Tarık. Şöyle arkadaşlar yavaş bir şekilde geçelim. Tamam abi efsane. Buradan da arkadaşlar nasıl geçeceğim? Nasıl geçeceğim buradan, nasıl geçeceğim? Kafam karıştı, kafam karıştı. Allah geçemedim. Gene Tarık beni fırlattı. Olamaz arkadaşlar. Son round kaldı. Son roundda ben kazanıyorum. Olamaz, şu an 24'e 24. 24'e 24. Hayır. Ah, ah, Tarık kazandı. Ah, olamaz. Aa, ne oldu? Ne oldu? Beni sonda aşağıya attın Tarık. Herkes gördü. Hile yaptın. Ben kazandım. Ben kazandım. Sen de beni atmıştın. Allah Allah. Ne istiyorsun benden şimdi? Ne yapmamı istiyorsun? Söyle bakalım. Ne yapmanı istiyorum? Dur bir düşüneyim. Şimdi köpek gibi havla. Köpek gibi havlayayım mı? Tarık Allah aşkına yaptın mı bana şöyle lütfen. Hayır. Dediklerimi yapacaksın. Tamam Tarık o zaman. Oh, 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 oh. Ha, ha, biraz daha havla. Ya, oh, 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 oh. Tamam yeter yeter, tamam hadi hadi başlayalım, yeni oyuna geçelim. <laughs> Tarık çok komiksin vallahi, aşırı komiksin var ya. He gül gül öldük vallahi ya. Vallahi gül gül öldük yani. Evet arkadaşlar son round Tarık bana köpek muamelesi yaptı bildiğiniz arkadaşlar. Bildiğiniz beni köpeğe dönüştürdü. Ve şimdi bu roundu ben kazanacağım arkadaşlar ve ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum Ferited ailesi. Siz bekleyin ve görün abi. <laughs> Kazanırsan konuşursun kardeşim. Ben kazanacağım oğlum, sen bittin oğlum. Sen kesin bittin. Asıl sen bittin. Hadi bakalım arkadaşlar şu G harfinin içinden. Abi zıplayamadım. Eyvah eyvah eyvah, Tarık beni geçti. Tarık beni geçti, olamaz. Sen bittin. Sen kesin bittin. Böyle arkadaşlar abi geri geçemedim. Tarık da geçemedi arkadaşlar ama sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Moral bozmaya gerek yok. Hadi hadi. Allah bak bak vuruyor, bak bak görüyor musunuz? Bak görüyor musunuz, vuruyor bana. Hayır vur, sen de vuruyordun bana. Hayır Tarık ben sana vurmadım bir kere. Bak ben sana vurmuyorum, sen de bana vurma, tamam mı? Ben sana vurmadıysam sen de bana vurmayacaksın. Hadi bakalım şöyle vuralım. <laughs> Aa kandırıcı seni. Bir daha sana inanmayacağım. İnanmazsa inanma Tarık. Hani sen de bana vurdun, ben de sana vurdum. Allah arkadaşlar donduk donduk donduk. Eyvah eyvah eyvah. Abi çok yavaşladık. Eyvah arkadaşlar düştük ya. Olamaz abi, olamaz. Abi niye böyle oldu oyun? Arkadaşlar tamam işte bu. Şimdi zıplayalım. İşte bu arkadaşlar tamam. Ben öndeyim, ben öndeyim. Oh Tarık öndeymiş. Olamaz, Tarık önde. Hemen aşağı atalım. Aa sen de düştün. Evet ben de düştüm ama sıkıntı yok Tarık, merak etme. Ben senden öndeyim abi. Şöyle arkadaşlar hop Tarık'ı tekrar atalım. Hileci hileci. Hayır hile değil, hile değil. Tamam arkadaşlar hop geçtim. Tarık geçemeyecek. Ha Tarık düştü. Ha, düştü bakalım Tarık sen düş. Hadi bakalım arkadaşlar sıra bende. Sıra, kazanma sırası bende. Hadi bakalım abi şöyle. Hadi bay bay Tarık. Hadi bay bay görüşürüz. Allah Allah Tarık'la vs atıyoruz şu anda. Sen bittin. Sen bittin. Hayır bitmedim. Aa, tamamdır geçtim arkadaşlar süper. Allah ne oluyor Ferited ailesi? Oo çok hızlandık Tarık, çok hızlandık. Ne oluyor? Oo bayağı hızlandık. Evet arkadaşlar bayağı bir hızlandık ve ortada Creeper var. Tarık Creeper'a dikkat et. Tarık Creeper'a dikkat et. Umarım sen patlarsın. Al bakalım. Sen bittin. Sen bittin oğlum. Bak şimdi var ya bittin ha. <laughs> Tarık hep de sen bittin diyorsun ama bir türlü bitiremedin beni he. Vallahi bitiremedin kardeşim. Şu anda ikimiz eşitiz arkadaşlar Tarık'la. Hadi bakalım abi, hadi bakalım şuradan da geçiyoruz. Tamamdır. Bak Tarık bak bana vurma bak, anlaşalım mı seninle bak. Seninle bir anlaşma yapalım, tamam mı? Ne anlaşması? Barış anlaşması Tarık. Bir daha birbirimize vurmayacağız. Tamam anlaştık. Tamam hadi bakalım. Birbirimize vurmadan adil bir şekilde şöyle. <laughs> Bak sen bittin oğlum, Bir daha sana inanmayacağım. Bir daha sana inanmayacağım. <laughs> İşte bitersin böyle Tarık, seni atarım aşağı böyle. <laughs> Bir daha sana inanmayacağım ki. Sen bittin oğlum. Şöyle arkadaşlar geçelim. Hadi bakalım geçelim. Tamam. Allah. Ya bak Tarık bak. Vallahi komik değil ya bak. Vallahi komik değil bak. Artık bunu birbirimize karşı yapmamalıyız, tamam mı? Birbirimize böyle davranmayalım. Nasıl davranalım? Sen söz dinlemiyorsun. Tamam bak, ben sana bu saatten sonra vurmuyorum kanka. Sen de bana vurmuyorsun bak. Bak söz veriyorum vurmayacağım. Emin misin? Evet eminim Tarık bak. Bu saatten sonra sana vurmayacağım. Tamam anlaştık. Hadi bakalım bak vurmuyorum Tarık bak gördüğün gibi. Bak kanka vurmuyorum şu anda. Tamam sana güveniyorum. Güveniyorsun bak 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 sen bana vuruyorsun bak vurma bak bak görüyor musunuz arkadaşlar? Tarık bana vuruyor. Ben ona vurmadım rağmen o bana vuruyor. Tamam bir daha ben de vurmayacağım. Tamam hadi anlaştık arkadaşlar. Tarık'la şu anda bir anlaşma yaptık abi. Ben de Tarık'a vurmuyorum. Tarık da bana vurmuyor arkadaşlar. Anlaşmamız böyle gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Evet barışçıl bir şekilde oynuyoruz bak Tarık. Gördün mü? Evet ikimiz de barışçıl bir şekilde bu oyunu bitireceğiz. Evet arkadaşlar barışçıl bir şekilde bu oyunu bitireceğiz inşallah. Hadi bakalım şöyle vuralım. Aa! Allah Tarık düştü. Allah ben düştüm arkadaşlar. Olamaz olamaz olamaz. Tarık kazanacak. Abi olamaz, Tarık kazanamaz. Tarık kazanamaz arkadaşlar. Buna izin veremem. Buna izin veremem. Sen bittin. Seni var ya aşağı atmazsan var ya. Hadi bakalım. Allah Allah Tarık kazanacak. Attım aşağı tamam. Tarık'ı aşağı attım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben de aşağı düştüm ama eyvah. Tarık kazandı. Gel bakayım buraya. Tarık ben gidiyorum. Gel bakayım buraya. Tamam geldim Tarık. He, ne oldu ne oldu? Geç şu köşeye. Geçtim Tarık. Ne oldu kanka? He, söyle. Evet şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Ne yapacağım Tarık söyle. Tamam şimdi inek gibi möğleyeceksin. Tamam mı? Tamam yapmasam olur mu? Yapacaksın. Tamam Tarık yapıyorum. Mö, mö. <laughs> Çok komik. Ya, mö. Yeter mi Tarık, yeter mi? Yeter. Ha ha ha. Akıllı olacaksın. Benim adım Tarık. Hayır Tarık, senin adın boş adam Tarık. Çok komik. Her neyse arkadaşlar bir eğlenceli oyunun daha sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim açmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum Ferited ailesi. Sağda sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağa sola giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum dediğim gibi video like atın, kanalımıza abone olun ve bildirim açın. Hoşçakalın canım ailem. Görüşürüz ve bay bay. Woohoo.